Hi, I'm Richard Karn, and you may have seen me on T V talking about the world's number one expandable garden hose. Well, the brand new Pocket Hose Copperhead with Pocket Pivot is here, and it's a total game changer. Old-fashioned hoses get kinks and creases at the spigot, but the Copperhead's Pocket Pivot swivels three hundred sixty degrees for full water flow and freedom to water with ease all around your home. When you're all done, this rust-proof anti-burst hose shrinks back down to pocket size for effortless handling and tidy storage. Plus, your super light and ultra-durable Pocket Hose Copperhead is backed with a ten-year warranty. What could be better than that? I'll tell you what, an exciting radio-exclusive offer just for you. For a limited time, you can get a free Pocket Pivot and their ten-pattern sprayer with the purchase of any size Copperhead hose. Just text WATER to sixty-four thousand. That's WATER to sixty-four thousand for your two free gifts with purchase. W A T E R to sixty-four thousand.
By texting sixty-four thousand, you agree to receive recurring automated marketing messages from Pocket Hose. Message and data rates may apply. No purchase required. Terms apply. Available at pocket hose dot com slash terms.
Almost ready. First round of fireballs on me.
You called?
Who are you?
I'm the Fireball Dragon, and I'm here to grant you three wishes.
Really?
Hell no! I'm here to torch your tonsils and make tonight a night to remember.
What is even going on right now?
You're in a radio commercial.
Wait, I'm in a commercial?
Ignite the night with Fireball.
What is going on here?
Please drink responsibly. Whiskey with natural cinnamon flavor, thirty-three percent alcohol by volume, produced by Sazerac Co., Louisville, Kentucky.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. İklim tahvili ihraçlarında Türkiye'nin potansiyeli büyük. iki bin yirmi dört yılı sonunda iklim temalı tahvillerin toplam piyasa büyüklüğü beş nokta yedi trilyon dolara ulaştı. Söz konusu tahvillerin yüzde altmış biri yeşil tahvillerden oluşuyor. Şura Enerji Dönüşümü Merkezi'nin çalışmasında Türkiye'nin bu alanda piyasa büyüklüğünün kırk milyar doları aşacak potansiyeli olduğu tahmin ediliyor. Oruç Reis Somali görevini tamamladı. Oruç Reis sismik araştırma gemisi Somali Açık Denizi'nde üç ayrı blokta dört bin dört yüz altmış dört kilometre karelik alanda üç boyutlu sismik veri toplayarak ilk kıtalar arası görevini tamamladı. Gemi on beş Haziran'da Mogadishu limanından ayrılarak yurda dönecek. ChatGPT'nin elektrik ve su tüketimi açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli yapay zeka şirketi OpenAI'ın açıklamasına göre ChatGPT'ye sorulan her bir soru sıfır nokta otuz dört watt saat enerji tüketimine neden oluyor. Bu miktar bir fırının bir iki saniye çalıştığında tükettiği enerjiye eşit. Ayrıca her bir sorgunun sıfır nokta otuz iki mililitre civarında su tükettiği ve bu miktarın bir çay kaşığının on beşte birine eşit olduğu bildirildi.
Benzin fiyatı elli lirayı aştı. Akaryakıt ürünlerinden benzinin litre fiyatında on üç Haziran'dan itibaren bir lira kırk altı kuruş zam geldi. Motorine ise bir sonraki gün bir lira zam beklentisi mevcut. Nisan'da enerji üretimi arttı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan sanayi endeksi verilerine göre Türkiye'nin enerji üretimi iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında bir önceki aya göre yüzde bir nokta üç oranında artarken bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on nokta dört arttı. B B F Enerji Şanlıurfa atıklarını değerlendirecek. B B F Enerji yüz yirmi sekiz milyon T L yatırımla Şanlıurfa'daki katı atık bertaraf tesisi alanı içerisinde yer alan tesislerle entegre çalışacak olan mekanik ayırma tesisi, atıktan türetilmiş yakıt hazırlama tesisi ve kompost tesisi kuracak. Enerjisa Üretim Muğla ve Aydın il sınırları içinde kuracağı F A L P Rüzgar Enerji Santrali için kırk dokuz yıllık üretim lisansı aldı. yetmiş beş nokta altı megawatt kapasiteli F A L P Rüzgar Enerji Santrali yaklaşık otuz üç kilometre karelik alanda kurulacak ve otuz adet Enercon marka rüzgar türbininden oluşacak. Mersin'de inşaatı devam eden Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin kıyı pompa istasyonunda teknik su besleme sistemi pompalarının elektrik motorlarının rölanti testi tamamlandı. Sistem soğutma makinesi binalarını ve santral genel kompresör istasyonuna su temin edecek. Petrol Ofisi Grubu ultra düşük kükürtlü yakıt üretti. Akdeniz'de gemi yakıtlarında kükürt sınırının yüzde sıfır nokta ona düşürüldüğü yeni dönemde söz konusu üretim adımı stratejik bir önem taşıyor. Rusya, Rus petrolüne altmış dolarlık tavan fiyat uygulamasına katılan ülkelere petrol ve petrol ürünü satışına yönelik yasağın süresini otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe uzattı. Tavan fiyat uygulayanlara petrol sevkiyatı yalnızca Devlet Başkanı Putin'in özel izniyle gerçekleşebiliyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri-İran nükleer görüşmelerinde artan gerilimle dün gördüğü seviyelerin altında seyrediyor. Piyasalarda Brent'in varili altmış dokuz dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış yedi dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on üç Haziran iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin altı yüz seksen sekiz lira yirmi altı kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi iki aralığı için üç bin üç yüz doksan dokuz lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.